Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık tüm hızıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor hanımlar beyler. Dermatoloji uzmanımız uzman doktor Neslihan Dolar şu anda yayın konuğum. Muhteşem bir konuya değineceğiz. Gözenek nedir, neden oluşur?
Gözeneği aslında ikiye ayırabiliriz. Yaşlılık gözeneği, gençlik gözeneği şeklinde. Gözenekler yağlanmaya bağlı olabilir veya kolajen eksikliğine bağlı olabilir. Bu ayrım çok önemli. Niye? Tedavisi de ona göre şekilleniyor çünkü. Şimdi, e, genç bireylerde veya yağlı kişilerde görüyoruz. Yağlı ve ağır bir cilt gözeneklidir, değil mi?
Hı hı.
Ama, e, yaş aldıkça da cilt gözenekleşir. Çünkü o kolajenin azalmasıyla aradaki bağlar gevşer ve gözeneklerimiz açılmaya başlar.
Evet. Esasında ben hep böyle sanki ergenlerde hani sivilce ve akne sorunu da oluyor ya, o konuda da siz çok güzel bilgiler vermiştiniz geçen hafta.
Hı hı, hı hı.
O gözenekler sanki sırf onlarda öyle oluyor gibi düşünüyordum ama değil esasında.
Değil mi? Değil aslında. Evet. Evet, evet, evet. Mesela makyaj yaparlar, gözeneklere dolmaya başlar. Eskiden daha pürüzsüz görünen makyajlar yaşla birlikte daha pürüzlenmeye başlar. Nedeni kolajen azalmasıdır. Ee, onun için eğer gözenek kolajen azlığına bağlıysa bizim tedavimiz ona göre şekilleniyor. Ee, eğer yağlanmaya bağlıysa biz önce yağlanmayı azaltıyoruz. Yağlanmayı azalttıktan sonra gözeneği kapatıyoruz. Gözeneğin içi doluyken gözeneği sıkılaştıramazsınız.
Evet.
Önce gözeneğin içini boşaltacağız çeşitli uygulamalarımızla. Sonrasında gözeneği sıkılaştıracağız. Ama gözenekli bir cilt yapınız var. Bu tamamen sıfırlanabilir mi? Hayır. Çünkü o yağ nereden çıkacak? Bir yerlerden çıkacak.
Çıkacak.
Evet, evet. Ama yağ salgısını normale çevirdiğimizde de gözeneklerimiz daha sıkı hale gelir. Yaşa bağlı olan gözenek sıkılaştırma tedavileri aslında anti-aging tedavilerinin bir parçasıdır.
Peki yağlı mıdır cilt, gözenekli cilt?
Gözenekli cilt her zaman yağlı değildir. Mesela rozaseik ciltlere dikkat edin. Gözenekleri açıktır, hassastır, kırmızıdır ve kupkurudur.
Hmm.
Çünkü, e, rozaseaya neden olan bir parazit vardır. Ben diyorum ki o gözenekler onların yuvaları. Aslında orada gözenekler şeklinde kendine yuvacıkları oluşturuyor bu parazitler ve cildi inanılmaz kurutuyorlar. Onun için c-, yağlı bir ci-, e, gözenekli bir cilt yağlı değildir ama yağlı cilt gözeneklidir. Bu ayrımı iyi yapmak gerekiyor.
Yağlı cilt gözeneklidir.
Evet, yani gözenekli bir cildim var deyip de yağlanmayı azaltıcı tedavi yaparsa rozaseik bir cilt yapısı kabusa döner.
Peki Neslihan Hanımcığım, nasıl sıkılaştıracağız bu cildi? Muhakkak çok güzel önerileriniz var, uygulamalarınız var.
Hı hı. Hı hı, hı hı. E, yağlı ciltlerde mesela ev rutinlerine glikolik asiti eklemelerini öneriyorum. Hem anti-aging özelliği var hem yağlanma kontrol özelliği var. E, ama tabii cilt tiplerine uygun olanları seçsinler.
Çok kurutabiliyor çünkü, değil mi?
Ee, eğer kolajen tabii kurutabiliyor. Ee, ama zaten yağlı ciltte bir miktar kuruma da istiyoruz. Onun dengesini ayarlamak çok önemli.
Evet, işte.
Evet, kolajen azalmasına bağlı bir, e, gözenek problemi varsa işte bu defa radyofrekans, e, enerji içeren enerji bazlı cihazlarımız devreye giriyor. Eğer rozacea'ya bağlı bir gözenek varsa B B L dediğimiz cihazlar devreye giriyor. Eğer anti-aging yani ya-, yaşla birlikte artan bir gözenekse ultrason bazlı cihazlar devreye giriyor. Yani aslında, e, bir takım, e, profesyonel desteklerle gözeneklere saldırıyoruz.
Tabii.
Ama hemen mi oluyor? Hayır.
Evet, onu soracaktım.
Sabır istiyorum, sabır istiyorum.
<laughs> Kaç seans?
Çünkü evet, seans demeyelim, bu bir kombinasyon tedavisi aslında ama birkaç ay.
Hı hı.
Çünkü biz orada cildin yapısını değiştirmeye çalışıyoruz. Cilde bir, e, enerji vermeye çalışıyoruz. O cilt tekrar gözeneksiz hale gelene kadar aylar istiyor. Onun için sabırla yavaş yavaş gözenekleri tedavi etmek lazım. Minimum üç ay diyorum bunun için de.
Minimum üç ay, biraz sabır gerekiyor.
Doğru tedaviyle, evet.
Muhteşem, güzel bilgilendirmeler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, kesinlikle Neslihan Hanım.
Keyifle.
Ne güzel böyle her gün her gün mezoterapiler, dolgular, bütün bakımları, her şeyi konuşuyoruz. Ee, gerçekten derya gibi bilgilere sahipsiniz. Bekliyorum tekrar sizi.
Çok teşekkür ederim. Sağlıkla güzelleşelim diyorum.
Çok teşekkürler. Evet hanımlar beyler, sekizde Sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.